Bu videoda yeni bir element sınıfıyla tanışacağız. İşte karşınızda D bloğu elementleri. D bloğu 3. gruptan 12. gruba kadar olan elementleri kapsar. Bu blokta yer alan elementler kimyanın önemli bir parçasıdır ve geçen yüzyılın mühendislik olsun, kataliz olsun, biyomedikal olsun ilgi çekici keşiflerinde boy göstermişlerdir. Örneğin demir ve alaşımları inşaat ve üretim endüstrilerinde yaygın olarak kullanılırlar. Diş implantlarında ya da yapay kalça ameliyatlarında da titanyum kullanılır. Bir diğer D bloğu elementi olan manganez kuru pillerde kullanılır ve D bloğu elementlerinin bunlara benzer daha birçok kullanım ya da uygulamaları mevcuttur. Bu elementlerin uygulamalarda bu kadar esnek olma sebebinin ne olduğunu anlamak için kimyalarını incelemek gerekir. Ve bu videoda D bloğu elementlerinin konumlarının yanı sıra elektron konfigürasyonları ile ilgili bazı ilgi çekici durumlardan bahsedeceğiz. Daha önce söylediğim gibi D bloğu 3. gruptan 12. gruba kadar olan elementleri içerir. Ayrıca 3D, 4D, 5D ve 6D alt kabuklarının dolmasıyla oluşan elementleri kapsar. Bu elementlerden geçiş metalleri olarak da bahsedildiğini duymuş olabilirsiniz. Geçiş metali adını almalarının nedeni öncelikle metal olmaları tabii. Peki neden geçiş? Bunun sebebi de son derece reaktif olan ve genelde iyonik bileşikler oluşturan S bloğu elementleri ile çoğunlukla kovalent bileşikler oluşturan P bloğu elementleri arasındaki geçiş grubunda yer almaları. Geçiş metallerinin yükseltgenme haline göre içerdikleri bağ türü, iyonikle kovalent bağlar arasındaki spektrumda yer alır. Bir diğer ilgi çekici nokta, D bloğu elementlerinin tamamının geçiş metali olarak sınıflandırılmamasıdır. Evet, bu istisnalardan az sonra bahsedeceğim. Ama isterseniz önce geçiş metallerinin elektron konfigürasyonlarını ele alalım. Aufbau prensibini ya da ilkesini hatırlıyorsunuz değil mi? Bu kurala göre orbitaller enerji seviyelerine göre dolar. Elektronlar ilk olarak en düşük enerjili alt kabukları doldurur. Daha sonra yüksek enerjili olan kabuklara geçerler. Buna bağlı olarak da ekranda gördüğünüz bu sıralamayı elde ederiz. D bloğu elementlerinin ilk serisinde ilk olarak 3D orbitalleri dolar. Ancak 3D ile 4S'yi karşılaştırdığımızda hangisinin enerjisi daha yüksektir? N artı L değeri daha büyük olanın enerjisi de daha yüksek olur, öyle değil mi?
3D kabuğunun N artı değeri 5 iken 4S kabuğunun N artı L değeri 4 olduğu için 3D'nin enerjisi 4S'nin enerjisinden yüksektir. Ve dolayısıyla da önce 4S dolar. 4S'yi 3D takip eder. Örneğin potasyumu ele alacak olursak potasyumun 19 elektronu vardır. Ve buna bağlı olarak da elektron konfigürasyonu argon 3D1 değil 4S1'dir. Bunun sebebi az önce de söylediğim gibi 4S'nin enerji seviyesinin 3D'den düşük olması nedeniyle daha önce dolmasıdır. Kalsiyumu da inceleyelim. Kalsiyumun 20 elektronu vardır ve elektron konfigürasyonu da argon 4S2'dir. Dikkat edin, 3D2 değildir. D bloğunda kalsiyumu takip eden element skandiyumdur. Skandiyumun 21 elektronu bulunur. Skandiyumla kalsiyum arasında ilgi çekici bir detay vardır. Evet, skandiyumla kalsiyum arasında enerji seviyesindeki bu sıralama tersine döner. 4S'nin enerjisi 3D'nin enerjisinden bir miktar fazladır. Ancak işin tek garip olan kısmı bu değildir. 21 elektron olduğu durumda 4S'nin enerjisi 3D'nin enerjisinden yüksek olduğunda sizce skandiyumun elektron konfigürasyonu argon 3D3 mü olur? Neden diyecek olursanız fazladan 3 elektronu var ve 4S yerine 3D dolacaksa elektronların 3'ü de 3D'ye mi gider? Ne yazık ki hayır. 3D'nin enerjisi 4S'den bir miktar düşük olduğu için ilk elektron 3D orbitaline gider. Ancak ikinci ve üçüncü elektronlar 4S'ye gider. Bu sebeple skandiyumun elektron konfigürasyonu da argon 3D1 4S2 olur. Elektron konfigürasyonları ile ilgili öğrendiklerimizi göz önünde bulundurduğumuzda bunun son derece garip göründüğünün farkındayım. Ancak elektronların bu rastgele dağılımı birçok karmaşık faktöre bağlıdır. Örneğin, enerji seviyelerinin sıralanmasını bu şekilde öğrendik ve neredeyse sabit olduklarını biliyoruz. Ancak orbitallerin enerjileri gerçekte sabit değildir ve elektronların dolması, ortak elektron-elektron itme kuvveti, çekirdek yükü ve diğer faktörlere bağlıdır. 4s ve 3d gibi enerji seviyeleri yakın olan orbitalleri ele aldığımızda, elektronların bu iki enerji seviyesi arasındaki atlama olasılığı oldukça fazladır. Peki bu iki elektron 3d orbitalini doldurmaya devam etmek yerine neden daha yüksek enerjili 4s'ye gidiyorlar? Şu anda bu detaya girmeyeceğim. Ama buradaki daha yüksek enerjili olan 4s orbitallerinde yer alıyor olsalar da bu atom için daha kararlı bir durum oluşturuyor olabilir. Ve bu da ikinci ve üçüncü elektronun 3d orbitaliyle devam etmek yerine 4s'ye yerleşmesine sebep olur. Ancak bundan sonra gelen elektronlar 3d orbitallerini doldurmaya devam ederler.
Şimdilik kalsiyuma kadar Aufbau prensibinde de gördüğümüz üzere 3s alt kabuğunun enerjisinin 3D'den daha düşük olduğunu, skandiyumdan sonra bu sıralamanın tersine döndüğünü ve bu durumda da 4s'nin enerjisinin 3D'den daha yüksek olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bu yüzden de skandiyumun elektronları ilk olarak 3D'ye, sonrasında da 4s'ye yerleşirler. Sıra geldi titanyuma. Titanyumun 22 elektronu vardır. Titanyumun elektron konfigürasyonu önce argon dersek, evet, sizce nasıl devam eder? Önce 3D orbitalleri dolar demiştim. İlk elektron 3D'ye gidecek, ikinci ve üçüncüsü 4S'ye, dördüncü de 3D'ye gidecek. Bu yüzden elektron konfigürasyonu argon 3D2 4S2 olur. Benzer şekilde 23 elektronu bulunan vanadyumun elektron konfigürasyonu da argon 3D3 4S2'dir ve bu şekilde devam eder. Size bir soru sormak istiyorum. Bu elementler iyon oluştururken sizce hangi orbitallerindeki elektronları kaybeder? Örneğin vanadyum 2 artıyı ele alalım. Bu 21 elektrondan bahsediyoruz demektir. Sizce elektronlar hangi orbitalden ayrılmıştır? 4s'den mi yoksa 3d'den mi? Videoyu durdurun ve biraz düşünün. Elektronların her zaman daha yüksek enerjili seviyelerden atıldığını ya da çıkarıldığını biliyoruz. 4s'nin enerjisi 3D'den biraz daha yüksek olduğu için elektronlar ilk olarak 4s orbitalinden, sonra da 3d orbitalinden atılır. O halde vanadyum 2 artının elektron konfigürasyonu argon 3d3 4s0'dır. Yani argon 3d1 4s2 değildir. Vanadyum iyot oluştururken 3d orbitalindeki değil, 4s orbitalindeki elektronları kaybeder. Bunun nedeni az önce de söylediğim gibi 4s'nin enerji seviyesinin 3d'den biraz daha yüksek olmasıdır. Bu durum elektronların 3d'den değil de 4s'den atıldığını doğrulayan araştırmalarla keşfedilmiştir. Evet, skandiyum, titanyum ve vanadyumdan sonra sırada krom var. Kromun 24 elektronu vardır ve öğrendiklerimize dayalı olarak elektron konfigürasyonunun da argon 3d4 4s2 olmasını bekleriz. Ancak durum ne yazık ki böyle değil. Kromun elektron dizilimi yarım elektron konfigürasyonunu sağlayacak şekilde gerçekleşir. Bu durumda kromun elektron konfigürasyonu argon 3d5 4s1 olur. D orbitali yarı doludur. Yarım elektron konfigürasyonundan fazladan kararlılık sağladığı düşünülmektedir. Manganezden sonra da elektronların benzer bir şekilde yerleşmeye başladığını ve bakıra geldiğimizde durumun yeniden farklılaştığını görürüz. Bakırın 29 elektronu vardır.
Ve burada da elektron konfigürasyonunun argon 3d9 4s2 değil, tam dolu bir 3d orbitali yani 3d10 ve yarı dolu bir 4s orbitali yani 4s1 olur. Evet, bakırın elektron konfigürasyonu argon 3d10 4s1'dir. Mantık yine tam dolu olan d orbitalleri üzerine kuruludur. D bloğundaki tüm elementlerin geçiş metali olmadığından bahsetmiştim. Bunun nedeni şu. En son çıkan IUPAC tanımlarına göre geçiş metalleri, iyonlarında ya da nötr atomlarında tam dolu olmayan D alt kabukları olan elementlerdir. Çinko, kadmiyum ve civanın D orbitalleri tamamen doludur. Bu yüzden de bunlar genellikle geçiş metali olarak sınıflandırılmaz. Bunlar da ortak yükseltgenme basamağı artı 2'dir ve S orbitalinden 2 elektron kaybettikten sonra bile D orbitalleri yine tamamen doludur. Başka bir deyişle bunların özellikleri serinin diğer elementlerinden biraz farklıdır. Çinko, kadmiyum ve civa geçiş serisi elementlerinden çıkarılmış olsalar da halen D bloğunda yer almaktadırlar. Bu yüzden de kimyasal özellikleri söz konusu olduğunda D bloğu elementlerinin geri kalanları ile birlikte incelenirler.